Selam, nasılsın?
İyi Melton, sen nasılsın ya? Özledim seni.
Ben de seni özledim. Ne zamandır gelmiyorsun? Hep başka yerlere gittin. Buraya niye gelmedin?
Vallahi Melton. Ben sana çatallarım dedim. Dedelerin dedesi. Abi köpeği nereye getirdik? Ah, bir de şunu bir saplayabilirsek burada. Dur bakayım yapılabiliyor mu?
Sakın gelmemezlik yapma. Burada seni çok özlüyoruz.
Sağ ol ablam, ben de seni çok özlüyorum. Hadi dedem, hadi dedem. Dedemle bir seyahat zamanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dedemi uzaya mı çıkartıyoruz? Dedem mi bizi uzaya çıkartıyor? Bakayım götüsünden uçuyor mu Çomar? Çomar aa götüsünden uçamıyor Çomar. Asit. Köpeği nasıl uzaya çıkartıyorduk? Seni niye çıkartamıyoruz? Hadi aha ablam uyandı. Ab abla arılara gidiyor. Uzak dur. Kepçe kulaklı dedem. Duvardan bak abi, düz duvarı tırmanıyoruz ya. Şimdi gizli tünele doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu gizli tünel bakın nereye çıkıyor. Amerikan aşkından herkese haber verin. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Köpecik! Ya var lan. Allah seni kahretsin. Adama bizi vuracaktık, adam bize vurdu. İşte böyle olur, her zaman biz kazanamayız. Ulan köpek, sen misin onu yapan bana ha? Gel lan buraya şimdi. Ah, gel lan buraya. Allahu Ekber. <laughs> Lan şerefsiz seni. Gir oraya. Gir, seni lağım çukuruna atacağım. Gir. Gir, utanmaz seni. Gir. Şerefsiz. Lan köpeği sokacağız arkadaşlar. Bak bak ayağı da girmedi. Gireceksin oğlum, gireceksin. Seni bu yere. Oha. Oha beni fırlattı. Gir lan. Gir. Gir seni utanmaz köpek. Heh, gir. Ah, gel bakayım buraya. Köpeği nereye götüreceğim bak şimdi. Anam, anam, anam köpeğe bir şey oldu. Gel çocuğum. Oha, köpeği buradan almak gerçekten zormuş. Gel lan koca kafa. Ha, gel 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 gel. Gel gel gel. Gel buraya. Abi köpeği nereye getirdik? Ah, bir de şunu bir saplayabilirsek burada. Dur bakayım yapılabiliyor mu? Ah, geçemiyorum. Kaçıl buradan. Kaçıl. Ha, ha, ha. Sakın kaybolma. Dur lan. Dur, sakın kaybolma. Ah, gitti köpek. Şerefsiz köpek. Gitti. Bakayım. Pakize abla. Orada mısın Pakize abla? Bak Pakize ablamı görüyorum. Görüyorum. Şu aleti bozabiliyoruz mu? Şimdi aç bakayım. He. Bunu bir takalım abi. Şimdi açalım. Oha. Ulan açık zaten. Daha ne şey yapıyor? Bu tünelde bir şeyler var mı? Oha, asit. Asit. Bakalım buraları çok keşfetmedik ha. Böyle gezdik sadece buralarda. Buradan kasaba gidiyorduk. Ama biz kasaba tabii ki gitmeyeceğiz abi. Dur, kasap değil buralarda. Bir şuraya çıkabiliyor mu? Aha, kedi. Kedinin tepesi işte benim heykelim. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi arkadaşlar şunu deneyelim mi? Şuralara bir tam çıkmadık abi. Çık bakalım çıkıyor mu buralar? Aa abi yok. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Sizi atıyor abi. Bir yere kadar çıkıyorsunuz. Bir yerden sonra sizi geçmenize izin vermiyor. Şöyle gidelim. Duvardan bak abi. Düz duvarı tırmanıyoruz ya. Düz duvara. Lan Allah seni top etsin. Hop.
Tutun lan. Çıkacağım abi, çıkacağım. Bir gidilmeyen yerlere gidiliyor mu? Ona bakmam gerekiyor. Heh, şuraya geçiliyor mu? Yok bak abi, buraya geçilmiyor. Bu tarafa gidiliyordu. Heh. A- ama burada da tutunulmuyor bak. Niye böyle yapmışlar acaba ya? Ulan ne oldu? Niye kımıldayamıyorum? Bir daha deniyorum arkadaşlar. Hadi yürü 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 aslanım yürü, yapabilirsin. Şuradan heh, şöyle yaptık mı? Gördüğünüz gibi bak bu çatıda yürüyemiyorsunuz. Pakize abla! Ablam! Ben geldim ablam. Ablaların güzeli. Ben geldim. Hadi Pakize ablam. Hadi ablam. Abla sen uçamıyorsun ya. Abla sen gerçekten uçamıyorsun ya. Bu da benim canımı sıkıyor. Hadi ablam. Hadi ablam. Hadi. Hadi ablam. Bak Pakize abla uçamıyor abi. Pakize abla güzel uçamıyor. Hadi bir daha deneyelim Pakize abla. Hadi ablam be. Uç be. Köpeği nasıl uzaya çıkartıyorduk? Seni niye çıkartamıyoruz? Hadi. Aha ablam uyandı. Ab abla arılara gidiyor. Abla. Abla. Yok abi. Bunu da alamıyor. Şşt, çomar. Aslan çomar. Sen temin niye tünelden kaçtın? Ha, utanmadın mı hiç ha? Çomar. Hiç utanmadın mı? Bakayım götüsünden uçuyor mu çomar? Çomar aa götüsünden uçamıyor çomar. Hadi gidelim abi. Bir bakalım dedemiz ne yapıyor burada? Bir dedemizi görelim. Aa bu çanta eski çanta değil mi ya? İçi boş. Melton! Melton aşkım! Nasılsın Melton?
Selam, nasılsın?
İyi Melton, sen nasılsın ya? Özledim seni.
Ben de seni özledim. Ne zamandır gelmiyorsun? Hep başka yerlere gittin. Buraya niye gelmedin?
Vallahi Melton işlerim var biliyorsun yani, biz koşturuyoruz. Hep sen hep sen olmaz. Sen bu kapıyı hala açmadın bize.
Ben sana dedim yüz aboneyi getir, bu kapı açılsın dedim. Sen hala yüz aboneyi getirmedin.
Tamam Melton, şu an izliyorlar seni, gelecekler. O zaman açma bu kapıyı, gör bak neler olacak.
Sen yüz aboneyi doldur, bu kapıyı açacağım sana.
Tamam Melton, ben kaçar. Görüşürüz. Hadi hadi öptüm seni aşkım. Öptüm seni aşkım. Benim dedeye gitmem gerek. Dede bizi özledi. Ah bu merdivenleri çıkarken nefes nefese kalıyoruz ya. Meow mu? Abi bak dur bakayım. Buralara bir bakalım ya, belki bir şey. Ulan dur dur, kavun yuvarlayalım, dur dur. Dur gel buraya. Gel buraya gel. Kavun bakalım kırılacak mı? Ya hak. Bu nasıl gidiyor lan böyle? Bir de abi dur şuradaki karpuzu şuradan yuvarlayacağım, bakayım nasıl oluyor. Merdiven değil de bir de yokuştan yuvarlayalım bakalım hızlanıyor mu? Oo. Aha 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 aha. Aha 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 aha. Tamam abi boş ver. Abi de top yuvarlayalım abi. Buraya top da koymuşlar. Hadi bakalım. Uç. Oo, top efsane gidiyor ha. Top seke seke gitti vallahi. Şuralara bir bakalım. Burada görmediğimiz bir şey var mı? Burada bir doğum günü pastamız var arkadaşlar. Ve bu pastayı yiyebiliyoruz. Ama çok pasta yemeyelim arkadaşlar. Karnımız ağrır. Az az yiyelim. Benim gibi. Pastayı az yiyeceksiniz arkadaşlar. Hiç zorlamayacaksınız. Zorlarsanız o midem diye ağlarsınız. Ah, hediye paketi. Hediye paketi. Açılıyor mu hediye paketi? Hediye paketimize bakalım. Ne açılıyor ne kımıldıyor arkadaşlar. Dur gezmediğimiz yerleri gezelim. Buralara hep yüzeysel geçtik abi. Belki gizli bir şey vardır. Dedemize gidelim. Dedemiz neredeydi ha? Dedao! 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 Dedem! Dedem! Oley!
Aslanım be dedem. Sen hiç kızmıyorsun bir şey ya. Sen adamsın dede. Sen adamsın dede. Dede. Dede hadi tokuştur. Tokuştur o. Senin nenemin bilgisayarında neden fotoğrafın var ha? Neden nenemin bilgisayarında fotoğrafın var lan ha? Ha? Çatallarım lan seni. Çatallarım dede o. Ben sana çatallarım dedim. Dedelerin dedesi, neneme mi sarktın sen? Utanmaz dede. Hop. Ha, dede. Neneme bir daha bulaşacak mısın sen? Nenemden uzak dur. O sadece ben ve Çiko'ya ait. Uzak dur. Kepçe kulaklı dedem. Ah, yat orada. Yat orada. Otur şöyle. Otur şöyle. Beni delirttin artık. Oha, elim orada kaldı dede. Oo, bırak beni. Dedeme bak dedeme. Şekile girdi. Aha. Hadi iddiaya girelim. Hadi hadi. Bu nasıl el lan böyle? Dede o. Dedeme bakın be. Şov yapıyor be. Dedem de mi jimnastikçiydi be? Dur. Buralarını bir kızartayım senin. Şöyle. Ha. Sen bir daha neneme bulaşacaksın mı ha? O bilgisayardan fotoğrafını sileceksin. Tamam mı? Tamam mı lan? Hadi dedem. Hadi dedem. Yapabilirsin dedem. Dedem kazayla merdivenlerden düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop dede. Hadi dede. Gel dede. Dedem. Geç bakalım merdivene dedem. Dede. Dede sen ne düşmeyi biliyorsun, ne kalkmayı biliyorsun. Hadi dedem. Hadi dedem. Dedemle bir seyahat zamanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dedemi uzaya mı çıkartıyoruz? Dedem mi bizi uzaya çıkartıyor? Dedeciğim uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Dedemi uçuracağım dedim size havalara. Hop dede nereye gidiyoruz? Dede sınır dışına çıkma dede. Dede şuradaki göle atayım mı seni? Atayım mı dedemi? Atmayayım değil mi arkadaşlar? Yazık değil mi adama? Ama yazık da değil ya. Bu adam bize çok şey yaptı arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Ben biliyorum. Hop. Dede sınırımıza gidelim dede. Dede seni buradan atacağım, tamam mı? Şöyle ileri doğru dedeciğim. Aha düşüyoruz dede. Dede düşüyoruz. Dede dede. Mahvettin. Evet. Dedemle uçma keyfisi. Nereye gidiyoruz dede ya? Allah seni kahretsin dede. Oyunun da dışına gittik be dedem. Nerelere gittik be? Uzaya gideceğiz derken mağma tabakasına gidiyoruz be. Bedeli adam be. Bırakayım mı lan adamı, ne oluyor acaba? Çok merak ettim şimdi. Dede artık uzaklardasın. Neneme uzak dur. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir şeyler oldu bize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dedemizi dehşet bir derecede uçurduk. Bir bu ablayı öyle uzaklara götüremedik. Niye bilmiyorum. Çomar seni it köpek. Uuu diye ağlama çomar. Çomar uuu diye ağlama çocuğum. Sen ağlayınca ben üzülüyorum çocuğum. Şimdi gizli tünele doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu gizli tünel bakın nereye çıkıyor.
Hop aynı yere geri atıyor bizi. Bu tünellere yakında kesin güncelleme gelir arkadaşlar. O zaman epey bir eğleniriz. Pakize abla, Pakize abla ben gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Bir isteğim yok. Yine gel. Sakın gelmemezlik yapma. Burada seni çok özlüyoruz.
Sağ ol ablam, ben de seni çok özlüyorum. Hoşça kal. Arkadaşlara bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Pakize ablam teşekkürler. Allah razı olsun ablam. Allah razı olsun. Bay bay.
Kanal Babata. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bakayım, yaşasın hayvan liderler. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bak bakayım, yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler.